otuz beşlik yol diye bilinen bu yolda geçen yıl biliyorsunuz asfalt çalışması yapmıştık. Ama gördüm ki bazıları e, sanki burada yanlış bir işlem yapıldı da tekrar asfalt yapılıyor gibi. Bir kere şunu ifade edeyim. Asfalt takdir edersiniz ki altyapısından başlamak kaydıyla birkaç işlemden sonra bitirilir. E, bir yıl bekledikten sonra, oturuşması bekledikten sonra da aşınma tabakası atılır. Aşınma tabakasında arkadaşlarımız sene başında başladılar. iki bin iki yüz elli metre uzunluğunda ve sekiz metre genişliğindeki caddede gidiş geliş istikametlerinde dört bin beş yüz metre beş bin ton asfalt döküldü. Sadece bu işlem için harcanan rakam bir milyon altı yüz elli bin lira ama totalde e, altyapısı ve diğer e, sıcak asfalt uygulamalarıyla birlikte yaklaşık on milyonluk bir maliyet harcandı. Pırıl pırıl da yol çıktı. Şu anda da trafiğinde gayet seyir seferinin rahat işlediğini görüyoruz.